Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir köprünün yıkılışına şahit olduk. Kırım'ı Rusya'ya bağlayan bir önemli köprü. Ve bu köprünün aslında birçok önemi vardır. Ee, belki gözden kaçırılabilir. Ee, kaç gün önceydi. Bu konu hakkında konuşmuştum. Yani bir köprünün yıkılacağını anlatmıştım arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Evet, bu köprünün yıkılış sebebi farklıdır. Sonucu farklı olacak. Bir de bunun metafizik alemde de bir yeri olabilir. Yani bu e, köprünün dinlerle de alakası vardır. Aslında bunu e, bizim insanlarımız çok az e, bazı konularda mesela bilgi e, sahibi olabiliyor. Misal e, köprü olunca, sivrisinek olunca, arı, karınca olunca pek itibar etmez yani. Bizim biz böyleyiz. Ben de böyleyim yani. Misal büyük bir olay olması gerekiyor ki bizim uyanmamız için. Yani mesela bir e, dev dev ile karşılaşırsak mesela biz diyeceğiz ki ya bu dev ya bizi öldürür. Mesela diyelim ki şehrimizde bir dev var. Ve o devden ne kadar korkarız yani. Böyle düşünün. Çok enteresan. Ama küçük bir sivrisinekten biz e, korkmayız. E tabi sivrisineğin ne yapacağı belli olmaz. Yani sivrisinek bir insanı öldürebilecek kadar güçlendi yani. Mesela ölümden korkmaksa hani hiç belli olmaz yani, işte küçükmüş de hayvan. İşte büyük bir devmiş de. İşte bu farklı bir durumdur. Hani bazen küçük küçük olan bir durum, yani küçük bir olan bir nesne, yani bir e, kelime, bir harf çok etkili olabilir. Yani bunu iyice anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani biz bunu düşünmememiz lazım. Yani Davut Aleyhisselam ile dev, dev vardı. Dev. Yani Davut Aleyhisselam'ın onu indirdiği bir e, savaş vardır yani. Kendisinin boyu çok uzun ama kendisi de daha küçük yaşta, on sekiz yaşında Davut Aleyhisselam onu indiriyor.
E, sivrisinek Nemrut'u indiriyor. Misaller çok. Biz misallere girmeyelim. Ebabilleri filleri indirmesi gibi. Birçok misal vardır. Anlamak için e, bir kitap okumamıza gerek yoktur. Yani bir bütün kutsal kitapları okusak bile eğer ki anlayacağımız yoksa anlamayız. Yani bu çok önemli bir şeydir. Ee, Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği birçok mucizeyi de Firavun görmek istemezse o Firavunlar için yapılan mucizeler değildi yani. Musa Aleyhisselam'ın kavminin inanması gereken mucizelerdi. Yani Allahu Teala bir kere insana hidayeti nasip etsin. Yani bazı insanlar mucizelerle hidayet olmazlar. Yani kendi helaklarını beklerler yani. Kendi sonlarını beklerler. Ama iyi insanlar, insanların bazı durumlarda iyi hissiyatları vardır. Kötü olabilirler, günahkar olabilir ama iyi tarafları vardır. Allah'ın onları sevdiği bir taraf vardır. Yani ya mert, mertlik olabilir, cömertlik olabilir. Kötüdür ama merttir, yani insanlara saygılıdır ama günahkardır, günahları da var. Allah-u Teala işte öyle bir insanı doğru yola iletir yani. İletmek ister yani. O da adım attığı zaman Allah da ona meleklerini gönderir, ilhamları gönderir. Tefekkür gözünü açar ve görür yani. Bazı olaylara şahit olup görür. Ama bazı insanlara Allah-u Teala onları hiç sevmez. Çünkü kendileri ruhaniyetleri kapkaradır. Kendileri çok kibirlidir, böbürlenirler paralarıyla. Her neyse yani dünyadaki birçok nefsani durumla. Peki Allah onları sever mi? İşte Allah onları kendine, kendisinden uzaklaştırır. Uzaklaştırdığı zaman mucizeler bile olsa inanmazlar. Yani Allah onları hidayet etmek isteseydi ederdi yani. Çok basittir. Etmemesinin sebebi gelecek olan helakın içinde bulunmaları gerekiyor. Yani kendileri alaycı, kendileri e, şok edici e, bir felaketle karşı karşıya kaldıklarında o alaycılıkları kendi başlarına patlayacak. Yani bu öyle bir misaldır arkadaşlar. Şimdi biz köprüyü basitleştirebiliriz. Ben başı, basitleştirmiyorum. Yani ben artık korkuyorum da aslında. Ben söyledim, ben bildim, ben yine bildim demekten de korkuyorum. Çünkü e, İnsanlar yanlış da düşünebilirler. Yani Çetin kibirli mi yani? Hep kendinden bahsediyor işte ben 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 ben. Değil yani aslında öyle bir niyetim yok da karşı tarafta öyle anlaşılabilir. Çünkü biz de iyi Türkçe konuşamıyoruz. Yani sonuçta yani bir İstanbullu gibi konuşamıyoruz. Yani bir İstanbullu da gelip de bir Kürtçe'de bir kelime konuşamıyor. Yani biz onlardan daha avantajlıyız. Hem Türkçe'ye konuşma, konuşabiliyoruz hem de Kürtçe'ye konuşabiliyoruz. Yani biraz da Arapça, biraz da Portekizce, biraz da İngilizce. Yani ancak bu kadar yani. Ne yapalım? Elimizden bu geliyor yani. Keşke daha fazla iyi konuşabilseydik. Şimdi anlaşılabilmesi için bazen bir kelime yeterlidir. Bir kelime. Yani aslında bir kelime birçok şey ifade eder. Misal Bismillahirrahmanirrahim. Birçok şey ifade eder. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla çok şey ifade eder. Bizim yaşamımızın, nefes alışımızın her zerresinde bulunan bir kelimedir. Bismillahirrahmanirrahim. Adım atışlarımızın, kalp atışlarımızın, işte evrenin içerisindeki tüm hareketlilik Bismillahirrahmanirrahim'dir. Yani Bismillahirrahmanirrahim olmasa bir kelimedir. Olmasa hiçbir şekilde insanlar birbirine merhamet etmez, bir rahmet olmaz, he, yağmur yağmaz. Yani gerektiği zaman rüzgar gelmez, gerektiği zaman hiçbir şey olmaz, doğum olmaz, yaşam, yani bir şekilde sadece biz bu alemi düşünmeyelim. on sekiz bin alem yani. Daha derinlikli düşünelim. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yani mantıksız değil yani. on sekiz bir alem yani. Öyle iki üç e, işte biz diyoruz cinler işte melekler. E, peki ruh da var. Ruh nedir? O da var. E, farklı farklı türlerde varlıklar da var. Allah gerçi Kur'an'da kaç çeşit birkaç çeşit melekten bahseder. Özellikle e, arşı tutan sekiz melekten bahseder Allahu Teala. Bir de beş bin melekten bahseder. İnsanlar yardıma geliyor. üç bin ve bin melek sayıları vardı Kur'an-ı Kerim'de. Tabi bunlar hepsinin bir görevi vardır. Hani arşı tutan sekiz melekten bahseder Allah. İşte bunlar basit değildir ve bölük bölük gelen melekler, Mikail Aleyhisselam'a ait olan melekler, Cebrail Aleyhisselam'a ait olan melekler, Azrail Aleyhisselam'a bağlı olan melekler, bunlar baş melekler, baş komutanlar. Yani çok büyük yani sistem. Allah-u Teala'nın Bismillahirrahmanirrahim işte başıdır yani. Olmazsa olmaz. İşte birinci bu. Bunu çözmemiz lazım. Anlayan, anlayan Bismillahirrahmanirrahim'den anlar. Anlamadıktan sonra geç artık. Hani gerisini artık teferruata giriyor. Akıllı bir insan için Bismillahirrahmanirrahim açılımı yapılırsa bence Kur'an-ı Kerim'i tamamlar yani. Hani ya da anlamayan için Kur'an-ı Kerim'in on kat daha fazla kalınlıkta kitap getirsek bile anlamaz. Yani işin içine ne koyarsa koyalım anlamaz. Şunu isterler. Melekler inseydi de melekleri görseydik. Allah inseydi de Allah'ı görseydik. Allah da der ki Kur'an'da, siz daha meleklerin inmesini mi bekliyorsunuz? Siz benim inmemi mi bekliyorsunuz? Yani Allah'la alay ediyorsunuz yani. Bir Bismillahirrahmanirrahim, bir yağmurun yağışı bile aslında seni e, düşündürmelidir yani. Beni düşündürmelidir. Bu nereye gidiyor? İşte biz küçük misalleri göremiyoruz ve bu küçük misallerle kaybediyoruz. Yani mesela bize küçük geliyor misal. E bu küçük olan sivrisinek e, gün gelir işte diyorum ya, aslandan daha zararlı hale gelir. Korkuyorsunuz ya aslanlardan, korkuyoruz ya piton yılanlarından. Ama bu piton yılanı uçamaz yani. Uçup da gelip de e, bizi öldüremez yani. Ama sivrisinek uçup da gelip bizi öldürebilir. Evimize kadar girebilir. En yüksek evlere kadar girebilir. İşte gördünüz mü aslında hangisi daha tehlikeli olduğunu gördünüz yani. İşte böyle yani. İş görebilmektedir. Görememek başka bir durum. Yani bakıp da görmek ayrı bir e, meseledir arkadaşlar. Allah bizimle olsun diyelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma da destek olmak isteyen kardeşlerimizi de bu yolculukta yanımıza davet ediyoruz. Bakalım da gelecekte bizi neler bekliyor. İnşallah güzel günler olsun. Tüm kardeşlerimizle beraber tüm dünya halkları, tüm tüm insanlık inşallah aydınlığa çıkar. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman Mehdi Aleyhisselam'ın etrafında toplanan tüm insanlık e, iyilikle toplansın. Yani böyle kafa kesmekle, onunla, bununla, o onu öldüren. Yani yeterince insanlar ölmedi mi? Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, işte görüyorsunuz e, ülkeler nükleer saldırıyla birbirlerini tehdit ediyorlar. Yani olacak iş değil yani bir ırkın kendine düşman olması. Yani bir varlığın yani ırk demeyelim şimdi. Yani insan oğlunun bir tür yani. Hani kendini yok etmek için uğraşır mı yani? Uğraşır mı?
Bir düşünün, iki dakika düşünün ya. İnsan ırkından bahsediyorum, insanlardan bahsediyorum. Ve birbirlerini yok etmek için uğraşan, para harcayan, teknoloji icat eden, birbirlerini öldürseler keyif alan. Hani bu neyin nesidir ya? O nükleer atıyor, bu nükleer atıyor, havada denemeler, menemeler. Bir gün başımıza patlayacak. Olacak iş değil yani. O paralarla Afrika'da aç kalmazdı. Türkiye'de aç kalmazdı. Dünyanın hiçbirinde insanlar aç kalmazdılar. Dünya kime yetmiyor? Bize niye yetmiyor bu olayı? Dünyayı başımıza yıkmak için uğraşıyorlar. Ama Allahu Teala gökte hazır tuttuğu meleklerini unutmasınlar. Yani bunu da unutmasınlar. Bakalım ne olacak. Eyvallah arkadaşlar.